Tekrar sivilceler çıkmaya başladı mı? Tedavim dokuz ay sürdü. Ee, oluşan yaralar ya da böyle işte kızarıklıklar oldu. Sivilce izleri nasıl geçti? Kendin nasıl bakım uyguladın? Şu şekilde dokunabilmek o kadar güzel bir şey ki çok kötü beslendiğim dönemler de oldu bu süreçte. Cildimi saklayabiliyordum diyebilirim. Yani siyah noktalarda e, ilk dönemdeki performans yok. Komple geçti mi? Geçmedi. Size son halini göstermek istiyorum. Herkese merhabalar. E, Zoretanin'le ilgili video çekmeyeli gerçekten çok uzun zaman olmuştu. Ee, ve bu dönemde de çok fazla eski videolarıma sorular da gelmeye başlayınca dedim ki güncelleme videosu çekeyim. Aslında ne zamandan beri çekmek istediğim bir videoydu. Bu yorumlar da biraz daha beni böyle tetikledi diyebilirim videoyu çekmek için. Hatta geçen günlerde, yani geçen hafta sizden e, zoretanin videosu çekeceğimi Instagram'da paylaştım. Sorularınız varsa onları bana göndermenizi istedim. Ee, sağ olsun bayağı bir kişi de yazmış. Ee, bu video biraz daha böyle sizin sorularınızı cevapladığım bir video olacak. Hem de artık e, birazdan en sonunda videonun sonunda da cildimi yakınlaştırıp size son halini göstermek istiyorum. Zaten şu an e, cildimde bir makyaj bulunmuyor. Sadece gözümde makyaj var. En güzel yanı da Zoretanin'in e, ya ben zaten böyle makyaj yapmayı çok sevmiyordum. E, eskiden ister istemez bu sivilce tedavisi öncesinde sivilcelerimde e, hep böyle işte kapatma isteği oluyordu ister istemez ve ne yapıyorduk işte fondöten, B B krem vesaire kullanıyordum. Ondan kurtulmak istediğim için aslında biraz da böyle e, tedaviye başlamıştım ki gerçekten de kurtuldum. O yüzden çok mutluyum. O yüzden son halini göstereceğim size ama zaten şu an cildimin halini görüyorsunuz. Şu an kamerada bir efekt yok, herhangi bir şey yok bu şekilde. Şimdi bu videoyla ilk defa karşılaşıyorsanız şöyle kısa bir kendimden bahsedeyim. iki bin yirmi yılında zoretanin tedavisine başladım ve iki bin yirmi bir yılının Ocak ayında tedavim bitti. Yaklaşık benim tedavim dokuz ay sürdü. Gerçekten uzun bir süreçti benim için. Bazı kişilerde normalde altı ay sürüyor tedavi, fakat bazı kişilerde daha uzun sürme dönemi olabiliyormuş. Bu süreç içerisinde sürekli doktor kontrollerim oldu. Her ay kan tahlillerim yapıldı düzenli olarak ve böyle dokuz aylık bir süreç işledi. Ve ben sizlerle biliyorsunuz bu dokuz aylık süreci her ay e, video çekerek paylaşmaya e, dikkat ettim, çalıştım, aslında paylaştım diyebilirim. Onlarla ilgili, Zoretanin'le ilgili bir video oynatma listesi var. O listeden bütün her ay e, nasıl bir gelişim oldu, cildim ne haldeydi, ne hale geldi görebilirsiniz. O yüzden hani eski şeylerden bahsetmiyorum. Bir de şu soru çok geliyor. Şu ayda kaç miligram kullandınız? Emin olun hatırlamıyorum. Gerçekten hatırlamıyorum. O videolarda ama her şeyden bahsediyorum. Çünkü bazen on beş günde bir doktora gidiyordum ve bu miligramım değişiyordu. Hani aylığı da geçtim. O yüzden bütün her şeye o videodan ulaşabilirsiniz. Bu videoda biraz daha sonraki süreçten bahsetmek istiyorum. Şimdi evet, o zaman hazırsanız ilk sorumuzla başlayalım. Bu arada soruları da açıklama kısmına yazmaya çalışacağım. İnşallah yazmışımdır. İlk soruyla başlıyoruz. En çok gelen sorulardan bir tanesi sivilce izleri nasıl geçti? Kendin nasıl bakım uyguladın? Bakımla ilgili ayrı bir video çekmek istiyorum ama buradan kısaca bahsedecek olursam doktorumun vermiş olduğu toniği kullandım ve cilt bakım kremimi kullandım. Aslında yaptığım tek şey bu ve güneş kremi kullanmaya dikkat ettim.
E, tedavim bittikten sonra şu tarafta, özellikle bir de şu tarafta şöyle bir kırmızı kırmızı lekelerim vardı. Tam anlamıyla lekelerimin kızarıklığı geçti fakat şu an benim cildimde kalan lekeler daha çok çukur çukur olan şeyler. Ama bunları da çok soruyorlar. Bu çukurlar benim zaten tedavi öncesinden de olan çukurlardı. Yani tedavinin bana e, açmış olduğu çukurlar değil bunlar. Daha öncesinde çukurlarım vardı. O gözeneklerim biraz kapandı, çukurlarım biraz kapandı ama tam anlamıyla kapanmadı. Zaten bana bunu doktorum söylemişti. Ama yeni çukurlar oluşup da böyle yüzümde leke leke şeyler oluşmadı. Onu söyleyebilirim. Lekelerde de doktorumun önermiş olduğu e, ürünleri e, kullandım. Hatta ben kullanmış olduğum ürünlerle ilgili bir video çekmiştim. Hemen şuraya koyayım. O leke tedavisi sürecinde ne kullandım? Zaten çok kısa beş altı dakikalık bir video. Toniğim vardı. Cadı fındığı toniği. E, kremimin ay adını unuttum şu an. E, ve o kremi kullandım. Bir de güneş kremi kullanmaya dikkat ettim. Hani bunun haricinde tabii ki ekstra bakım uyguladım ama özellikle bunları rutinimden kesinlikle eksik etmedim. En çok kullandığım şeyler bunlardı. Zaten doktorumun verdiği ürünler de bunlardı. E, dilerseniz cilt bakımıyla ilgili de ayrı bir video çekebilirim. Bilmiyorum, ister misiniz böyle bir şey? E, yan etkileri neler diye bir soru gelmiş. Yan etkileriyle ilgili çok uzun bir video çekmiştim. Yine onun da linkini şuraya bir yere koyayım. Çünkü yan etkileri gerçekten çok fazla olabilen bir ilaç. E, beni en çok etkileyen yan etki nedir diye soracak olursanız ağrı. Yani bel ağrısı, işte vücuttaki ağrı gibi şeyler beni çok etkilemişti. E, bir de şöyle arada ellerimin üzerinde yara gibi şeyler çıkmıştı ki bunu hala yazıyorlar. Arkadaşlar onlar çıkıyor ama merak etmeyin, geçiyor. Bakın ellerimde hiçbir şey kalmadı. Hatta dokuzuncu ayda falan da hiçbir şey yoktu. Yani onlar hassaslıktan kaynaklı e, oluşan yaralar ya da böyle işte kızarıklıklar oluyor. Onları da bolca nemlendirmeniz gerekiyor. Ondan sonra zaten onlar e, bayağı bir geçmeye başlıyor. Tedavi sonrası cildinizde kalan lekeler için ne yaptınız? Benim de bitti ama hala lekeler var. Benim de lekeler kalmıştı ve gerçekten bu lekelerin geçmesi biraz zaman alıyor. Doktorum da söylemişti. Düzenli olarak kremini ve toniğini kullanmaya, işte cildini nemlendirmeye dikkat et demişti. Onu yapmaya çalışıyorum. Onun haricinde herhangi başka bir şey yaptırmadım açıkçası. Bu cilt soydurma işlemleridir, işte açma işlemleri, hiçbir şey yapmadım. Sadece doktorumun verdiği kremleri kullandım. En çok gelen soru, en merak edilen şeylerden bir tanesi de şu. Bir yıl geçince tekrar sivilceler çıkmaya başladı mı? Çok şükür öyle bir problemim olmadı. E, sivilcem çıkmıyor. Nazar değmesin diyelim. Gerçekten bittiğinden beri tedavim hiçbir şekilde sivilce problemi yaşamadım. Arada böyle çok küçük kızarıklıklar oluyor ama öyle hani kızarı, kızarıyor ve geçiyor. Yani sivilce gibi bir şey değil o. Çok böyle ufak kızarıklıklarım oluyor bazen ama sivilcem çıkmıyor ve bu harika bir şeymiş. Gerçekten yüzünüze fondöten sürmeden gezmek, şu şekilde dokunabilmek o kadar güzel bir şey ki anlatamam size. He, ama şunu söyleyebilirim. Siyah noktalarım ilk başta hiç çıkmıyordu. Hatta bu zoretanin tedavisine başladığımda İlk böyle siyah noktalar, yani şurasının pürüzsüz olduğunu hissediyorsunuz. Başlayanlar da bilir bunu. Fakat şu an mesela o ilk pürüzsüzlük hissiyatı yok. Biraz daha böyle şuralarda siyah nokta, siyah nokta değil de böyle pütürcükler oluyor. Burayı da zaten hani böyle peeling uygulaya, uygulayarak ya da işte siyah nokta bandı uygulayarak o şeyde sorunu da hallediyorum. Onun haricinde sivilcem çıkmadı. Yani gerçekten çok mutluyum. Görebilirsiniz zaten çıkmadığını. Şurada çukur çukur arada lekeler var. Onlar sivilceyle alakası yok dediğim gibi videonun da başında. Bazı kişilerde etki etmediğini duymuştum sonradan. Sivilcelerin çıktığını duymuştum. Çok şükür bende öyle bir şey olmadı ki hani e, bu biraz bence beslenmeyle de alakalı bir durum. Yani beslenmemin çok bozulduğu dönemlerde biraz böyle sanki yüzüm <laughs> şişiyor gibi hissediyorum ama bu tamamen hani beslenmeyle alakalı. E, sivilceyle alakalı hani hiçbir şey olmadı. Çok kötü beslendiğim dönemler de oldu bu süreçte. E, sivilce çıkmadı çok şükür. Yani bilmiyorum, ben öyle, ben öyle bir problem yaşamadım. Çok sivilcem yok ama yanaklarında içeriden bitmeyen sivilcelerim var. Yaş yirmi beş beni o kadar etkiliyor ki ama olumsuz etkileri beni çok korkutuyor. Korkutacak kadar sıkıntılı bir süreç mi? Bir de zaten bel demiş, gerisi gelmemiş. Ee, ben de yirmi altı yaşındayım. Tedaviyi başladığımda yirmi dört yaşındaydım. Ben de yani artık hani bitmeyen sivilcelerimden şikayetçi olduğum için zaten başlamıştım. Ee, bu bütün süreci benim videolarımı izleyerek bakabilirsiniz. Zaten hani maksimum on on beş dakikalık videolar. Hızlandırarak onları izleyebilirsiniz. Hakikaten nasıl bir süreç geçirdiysem, zorlandıysam zorlandığımdan bahsettim. Cildimin en kötü hallerini sizlerle paylaştım. Yani şu an mesela o videoları izliyorum, diyorum ki ben o halimi nasıl paylaşmışım? Çünkü çok kötü cildim. Gerçekten en kötü kusma döneminde bu sivilcelerin çıktığı iltihaplı dönemlerde çok kötü dönemlerden geçmişim. O zaman tabii ki bunu anlamıyordum. Şu an bir o halime bakıyorum, bir bu halime bakıyorum. Diyorum ki bunları nasıl paylaşmışsın? Ee, bu birazcık insanı olumsuz etkileyebiliyor. Yani benim şöyle bir avantajım oldu. Pandemi dönemine denk geldiği için zaten evden çıkmıyorduk o dönemde ve maske kullanıyorduk. Ee, o yüzden hani birazcık daha yüzümü, cildimi saklayabiliyordum nispeten. Alnımda çok sivilce çıkmıyordu zaten. Benim genelde şu bölgelerde çıkıyordu. E, bu biraz etkileyebilir. Onun haricinde e, bende yan etkileri işte dediğim gibi bel ağrısı, sırt ağrısı bu tarz şeyler oldu. Ama onun haricinde benim depresyonla ya da ne bileyim işte benim psikolojimi etkileyecek bir yan etkisi olmadı. Ee, yani bunu zaten doktor kontrolünde yürütmeniz gerekiyor. Miligramını doktor ayarlaması gerekiyor. Ee, ben başarılı bir süreç geçirdiğimizi düşünüyorum doktorumla da e, alakalı. Bu arada gittiğim doktor çok sorulmuş. Videolarda bahsetmiştim ama ben Bursa'da gittim doktora. Başı Doruk Hastanesi'nde Muhtar Ünal diye gittim. Bilmiyorum hala orada mı? Geçen sene oradaydı. Muhtar Ünal'dı doktorumun adı. Ee, ona da belki bakmak isterseniz e, buradan da söyleyeyim dedim. Lekeleriniz için tedavi uyguladınız mı? E, olayı var. Dediğim gibi ekstra bir tedavi kesinlikle uygulamadım. Bir de bir buçuk yaşında bebeğim var. Bu süreçte ona e, yetemem korkusu. Yani bilmiyorum, bunu belki de bir doktorunuzla görüşseniz daha düşük miligram vererek olaya başlayabilirsiniz. Belki tedaviniz bir tık, bir tık daha uzun sürebilir ama hani düşük miligramlarla başladıktan sonra da hani aşırı böyle etkileyeceğini düşünmüyorum. Özellikle belli bir yaşın üzerindeyseniz. Ama dediğim gibi mutlaka doktor kontrolünde ve doktorunuzun da mesela bazı doktorları duyuyorum işte birkaç ayda bir tahlil yapıyormuş. Bence her ay tahlil ya da bir buçuk ayda bir tahlil yaptırmak çok önemli kan değerleriniz açısından. Zaten o ona göre ayarlıyor sizi ve ondan sonra çok böyle ne bileyim yorgunluktur ya da işte çok Çok fazla yan etkisini hissetmiyorsunuz ama e, belki kontroller düzenli yapılmadığında, doğru düzgün miligram olayı ayarlanmadığında bu yan etkileri de arttırıyor olabilir. Bu şekilde beslenmemi soran olmuş. E, o süreçte beslenmeme tabii ki birazcık daha dikkat ettim. Özellikle A vitaminiydi, işte havuçtur, odur budur tüketmemeye çok dikkat ettim. Çünkü ilaçların içerisinde bu bulunuyor. Ee, biraz havuçtan o dönemde uzak kaldım. İşte A vitamini içeren şeylerden. Ondan sonra çok yağlı yememeye dikkat ettim. İşte e, ne bileyim fast food ürünleridir. Ondan sonra e, daha çok işte hamur ürünleridir. Bunları yedim aslında hani ama yani aslında yememden çok aşırı kısmadım. Öyle diyebilirim size ama biraz işte dediğim gibi işte havuçtur, odur budur bunları kıstım. Bayağı bir kıstığımı biliyorum. Ama onun haricinde her şeyi yedim yani. O yüzden aşırı böyle vay dikkat hani diyet gibi işte sivilcem çıkmasın gibi şeyler yapmadım ama tabii ki hani tedavi uyguladığım ve bu süreçten geçtiğimi bildiğim için o dönemde işte ne bileyim e, cipstir, ondan sonra abur cuburdur bunları azaltmaya çalıştım elimden geldiğince. Genelde zaten sorular lekeyle ilgili. Bu yüzden herkesin sorusunu okumuyorum. Leke sorusunu cevapladığımız için. Üçüncü ayımdayım. Aktif sivilce çıkmıyor ama lekeler duruyor. İlacın ilerleyen sürelerde lekelere faydası oluyor mu? Kesinlikle oluyor. Ama tabii ki doktorunuz daha sonra bir lekeler için krem verdiyse bilmiyorum, belki de onun etkisi olmuştur bende ama e, ilk başta mesela dokuzuncu ay videomu izlerseniz şurada kocaman bir kırmızı <laughs> leke olduğunu görürsünüz. Ama mesela şu an o leke yok bende. E, gitgide o leke kendiliğinden geçmeye başladı. O yüzden hani böyle tedavim bitti, aa lekelerim geçmedi diye düşünmeyin. Tedavinin üzerinden şöyle iki üç ay sonra bile ilacın etkisi devam ediyor ki bunu saçta bile etkili hissedebiliyorsunuz. Saç kuruluğu biliyorsunuz yaptığı için yağlanmıyor saçlarınız. Benim iki üç ay bile daha saçlarım yağlanmamıştı. Ondan sonra tabii ki eski haline dönüyor ama e, lekeler için de bence devam ediyor. Kesinlikle dediğim gibi yine doktorunuzun e, tavsiyesiyle birlikte de krem tedavisine de başlayabilirsiniz. Bilmiyorum, belki başka tedaviler de önerebilir. Ben size bütün soruları göstersem hepsi leke tedavisiyle ilgili. Gerçekten bende leke kaldı. sekiz ay kullandım. Ufak, ufak kızarık leke izleri kaldı. Hani e, doktoruma ben söyledim, dedim ki bu leke izleri kalacak mı? Ben sana dedi tonik yazacağım ve krem yazacağım. Sadece onları kullandım. Gerçekten ekstra hiçbir şey yaptırmadım. Onun haricinde hani cildime yaptığım maskedir, odur budur bunlardan bahsetmiyorum ama hani doktor dahilinde ya da bir kontrol dahilinde başka hiçbir şey yaptırmadım lekelere. Psikolojik olarak sizi nasıl etkiledi? Beni çok kötü etkiledi. Yani bu bence biraz kişiden kişiye değişen bir süreç. Beni çok aşırı kötü etkilemedi. Bir de tam pandemi sürecine denk geldi. Evdeydik falan. Hani cildimden çok utanmıyordum o süreçte ki e, ben şuna motive oldum. Dedim ki sekiz dokuz ay sonunda ya da işte altı ay, o zaman altı ay planlıyordum tabii. altı ay sonunda sivilcesiz bir cildim olacak ve bu beni, evet şu an çok kötü, hani belki cildimin hali bu beni olumsuz etkiliyor ama ben olumlu en sonunda düşünerek kendimi hep motive etmeye çalıştım ki şu an zaten halimi görüyorsunuz, çok mutluyum. Yani iyi ki de tedaviye başlamışım ve keşke diyorum ki daha önce başlasaymışım. Ben biraz kan aldırma korkusundan dolayı başlamamıştım ama olsun, geç olsun güç olmasın diyorum. Şu an yine olsa Elimde şans olsa daha erken başlardım herhalde. Yani bunu kesinlikle söyleyebilirim. Şu an çünkü cildimden çok memnunum. Ben de sizinle roaccutane tedavisi bitirdim ama stres ya da reg döneminde az da olsa çıkıyor sivilce demiş. İşte bu dediğim gibi kişiyle alakalı. Yani bende hiçbir şekilde sivilce çıkma gibi bir durum olmadı. Arada böyle kızarıklıklar oluyor. Yani böyle kırmızı nokta nokta. Onlar da hemen geçiyor yani. Öyle sivilcelerim kesinlikle çıkmadı. İltihaplı sivilcedir, odur budur. Ama siyah noktalarım çıkıyor. Onu söyleyebilirim. Yani siyah noktalarda e, ilk dönemdeki performans yok. İlk dönemde hiç siyah noktam yoktu. Şu an var böyle. Onları da işte ama çok az. Yani gerçekten çok az, çok nadir. Çok kötü beslendiğim dönemlerde ya da cildime hani doğru düzgün bakım yapmadığım dönemlerde siyah noktam çıkıyor. E, düzgün bir bakım ve düzgün beslenmeyle siyah noktalar da yok yani. Süreçte yüz kıllarınızı neyle aldınız diye bir soru var. E, bu yüz kılı derken mesela benim şuralarımda hiçbir şekilde e, bir kıl problemi yok. Ama onun haricinde işte ne bileyim şu bu bölge için zaten ben kaşlarımı da alan birisi değilim. Şu bölge için de benim zaten kıl problemi olan birisi değilim yüzümde. Ee, burada birkaç tane bir şey çıkarsa onları cımbızla alıyordum. Yani o yüzden hiç böyle ağdadır vesaire hiçbir şey kullanmadım. Kolay kolay kullanmıyorum zaten öyle şeyleri. O yüzden benim öyle bir problemim çok olmuyor ama doktorunuza danışabilirsiniz. Çok ağda tavsiye edilmiyor. Hani bilmiyorum, belki ip ya da farklı şeylerle denenebilir. Yine onu bir doktorunuza sorun. En iyi yöntemi o söyleyecektir size. Gözenekler, çukurlar geçti mi? Kendiliğinden geçti mi? Bir şey kullandınız mı? Çukurlar dediğim gibi sivilce tedavisinde benim ekstra bir çukurum oluşmadı. Ondan önce oluşan çukurlarım vardı ve bu çukurlar da daha sonradan azaldı. Komple geçti mi? Geçmedi. Birazdan cildimin yakından halini göstereceğim. Komple geçmediğini göreceksiniz ama bayağı bir azaldı. Bundan sonra nasıl devam edeceksiniz? Valla bundan sonra yine kremlerimi kullanmaya, bakımlarımı yapmaya devam ediyorum. Onun haricinde de çok da herhalde yapacak bir şey yok. Ee, kaç ay kullandığınız sorusu var. dokuz ay kullandım. Gerçekten çok uzun bir <laughs> süreçti benim için. Anlatamam size. Evet, yani genel olarak sorular bu şekildeydi. Ee, inşallah çok böyle karışık yapmamışımdır. Genel olarak bir lekeyle ilgili soru soruldu. İşte sonradan sivilcelerim çıkıyor mu soruldu. Ve cilt bakımı, hani nasıl bakım yapıyorsunuz ve nelere dikkat ettiniz bu süreçte? Onlar çok soruldu. Genel olarak da toparlayacak olursak benim lekelerim e, bayağı bir geçti. Kızarıklıklarım, çukurlarım zaten daha önceden olan çukurlarda, onlar da bayağı bir azaldı. E, ve o süreçten sonra asla ama asla sivilcem çıkmadı. Siyah noktalar çıkmaya devam ediyor. O tamamen benim beslenmeme ve bakımıma, cilt bakımımla alakalı bir durum. E, ama eskisi gibi bir öyle siyah nokta çıkma durumu yok. Ve başka ne diyecektim? Valla başka da bir şey yok. Yine dediğim gibi cilt bakımı ile ilgili bir video istiyorsanız kullandığım ürünler, ne kullandım bu süreçte, onunla ilgili ayrı bir video çekebilirim. Burada çok hani uzun uzadıya onu da anlatmayayım. Elimden geldiğince sorularınızı cevaplamaya çalıştım. Şimdi gelin size cildimin yakından halini göstereyim. Ondan sonra da videoyu kapatalım. Evet, size şimdi cildimin yakından halini göstereceğim. İlk defa uzun zamandır bu kadar yakına yaklaşmamıştık. Hadi gelin birazcık daha yakınlaştıralım. Şöyle cildim yakınlaşıyor mu bilmiyorum. Ezan okunmaya başladan bakın şurada bir şey yok. Yani zaten bu bölgede çok bir problemim yoktu. Alın kısmım şu şekilde.
Şöyle şu kısımda şimdi bakın benim tedavi, benim tedaviye başlamadan önce de zaten şurada çukurlarım vardı. Bakın sadece o çukurlar var. Leke olarak çok fazla bir şey yok. Bu çukurlarım da yavaş yavaş e, geçiyorlar. Ama tabii ki doktor bana dedi ki bu çukurlar komple geçmez. Onun için belki istiyorsan farklı bir işlem uygulatabilirsin demişti. Gerçekten özlemişim bu videoları çekmeyi ama eskiden utanarak gösteriyordum. Şu an yani bilmiyorum, ben güzel bir performans aldığımı düşünüyorum. Yani bu bana yetiyor, <laughs> bilmiyorum. Ben çok mutluyum cildimin son haliyle. Böyle de yakından da bir göstermek istedim size cildimi. Zaten şu an yüzümde hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Göz makyajı ve şurada kapatıcım var. O kadar ya gerçekten makyaj yapmadım. Özellikle bu videoyu çekeceğim için zaten normalde de bir şey sürmüyorum ama güneş kremi bile sürmedim. O kadar beyazlatıyor ya biraz <laughs> o yüzden. Evet, cildimi de uzun zaman sonra ilk defa bu kadar yakından göstermiş olabilirim. Ee, bu şekilde dediğim gibi makyaj yapmıyorum. Ee, kullanmamaya çalışıyorum ancak özel günlerde işte B B krem falan kullanıyorum. O kadar ya da kapatıcı. Ee, yüzüme çok daha dikkatli bakmaya çalışıyorum. Her gün düzenli olarak toniğimi vesaire kullanıyorum. Yüzüme fondötendir, odur budur sürmüyorum. Belki bunların sürülmesi cildi daha kötü de tetikleyebilir. Ben kesinlikle fondöten ya da işte B B krem, C C krem neyse kullanmadığım için belki o yüzden cildim bu kadar hiç şimdiye kadar sivilce çıkarmadı. Belki de budur en büyük etkisi, bilmiyorum. Bu şekilde umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Ee, umarım sizlerin de tedavi süreci çok güzel geçer. Yine sorularınız olursa aşağıya yazabilirsiniz. Belki çok soru olursa farklı bir videoda çekerim. Dediğim gibi oynatma listesi mevcut. Önceki videoları da aşağıdan izlerseniz zaten hemen hemen her sorunuzun da cevabını o videolarda bulabilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Gelecek videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.